Çok şanslısın. Kurşun sadece omzunu sıyırmış. Yaran derin değil. Çok yakında iyileşirsin. Tamam mı?
Tamam, kalkma. Sandiya, o iki kadını elimizden kaçırdık. Onların ikisi de bizim düşmanımız Sandiya. Öyle görünüyor ki o diğer kadın çete içinde oldukça etkin.
Onları elimizden kaçırdık Zakir. Ama yine de eli boş dönmedik. Şuna bak.
Sandiya, bunlar yeni ve modern silahlar. Güvenlik kontrolünü aşabilecek fiber silahlar var. Sandiya, bu bize iki şey anlatıyor. Operasyonlarını yüksek güvenlikli bir bölgede yapacaklar.
Haklı çıktık Zakir. Orada silah anlaşması yapıyorlardı. Bu küçük olabilir ama bence çok önemli bir ipucu. Suraç.
Sandiya, neyse ben gideyim artık. Ona dikkat et.
Suraç, sakın merak etme, ben iyiyim. Doktor yakında iyileşip ayağa kalkabileceğimi söyledi. Mermi sadece omzumu sıyırmış.
Evet, çok haklısın Sandiya. Nasıl endişelenmememi beklersin böyle? Ya daha ölümcül bir yara olsaydı? Merkezden haber verdikleri zaman nasıl korktuğumu anlatamam Sandiya. Ve sen bana merak etme diyorsun.
Ama bana bir şey olmadı Suraç. Bir de böyle düşün. Bugün gerçek bir polis oldum. İlk kez vuruldum. Bu bence iyi oldu.
Tamam sus. Bunun şaka götüren bir tarafı yok. Bu şaka yapılacak bir şey mi Sandiya? Bunun şakasını bile kaldıramam. Bak Sandiya, vurulmanın şakası olmaz. Bu yüzden sakın böyle şeyler söyleme lütfen. Söylersen seni asla affetmem.
Peki lütfen beni affet. Bir daha sana bu konuda şaka yapmayacağım. Çok özür dilerim.
Bak, canın yanıyor işte.
Evet, birden acıdı.
Hemen gidip doktoru çağıracağım ben.
Hayır, Suraç, bu acının bir tek ilacı var. Mutluluk. Ve o mutluluğu bana sen verebilirsin. Ama görüyorum ki benden onu esirgeyeceksin. Öyle ol.
Sandiya, söyle bakalım. Sana hiç istediğini vermediğim oldu mu? Söyle, senin için ne yapayım ben? Senin için her şeyi yaparım.
Zakir ve Sandiya yüzünü gördü mü?
Hayır.
Gözlerimin içine bakarak söyle. Seni gördü mü görmedi mi?
Baksana. Benim yüzümü görmedi dedim. Bana bir amatörmüşüm gibi davranmayı bırak. Ben neyi yapıp neyi yapmayacağımı çok iyi biliyorum.
Ama sen bir amatörsün. Yoksa o oyuncağı Ratilerin evinde bırakmazdın. Ve bugün sayende başımız büyük bir derde girecekti. Ama şansınız varmış ki hanımefendi oraya tam vaktinde gelmiş. Yoksa polis hepinizi yakalayacaktı.
Ama sen de birçok hata yaptın. Sana o eve yakın olman söylenmişti. Evin içine girmen değil.
Bana neyi yapıp yapamayacağımı sen söyleyemezsin. Ben ne yaptığımın farkındayım. Şimdi beni anladın mı? Ve seninle ilgili...
Oda servisi.
Girin.
Anne, baba, çabuk buraya gelin.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Ha? Telaş yapacak ne var şimdi?
Vay canına. Ne kadar yakışıklı olmuşsun Suraj abi. <laughs> Evet. Şu anda tıpkı kesinlikle film yıldızlarına benzemişsin, evet.
Suraç, neden Batılılar gibi giyindin oğlum? Geleneksel kıyafetlerimizin nesi var ha?
Anne bu benim değil, onun fikriydi.
Bakıyorum da karın ne derse o oluyor. Tek derdin o ne isterse onu yapmak. Ver şunu.
Al işte. Sana annemin böyle kıyafetleri sevmediğini söylemiştim ama sen...
Hadi ama Suraç oğlum. Annen geleneklerine bağlı bir kadındır. Böyle şeylerden hoşlanmaz. Şu anda benden daha yakışıklı olmuşsun. Hadi gir içeri. <laughs>
Abi, bugün hepimiz sana Bay Suraç Rati diye hitap edeceğiz.
Abi, biz şaka yapmıyoruz. Bu kıyafetlerle gerçekten harika görünüyorsun.
Suraç abi, yoksa Dubai Yemek Fuarı için giyim tarzını mı değiştirdin?
Tarzını neden değiştirdiğinin bir önemi yok. Baksanıza ne kadar yakışıklı olmuş.
Tamam. Daha fazla abartmayın. Bari bunu annemin önünde yapmayın lütfen. Baba. Ben gidip üzerimi değişeyim.
Dur oğlum. Üstünü değiştirmene gerek yok. Değişime benim de bir itirazım yok oğlum. Tabii ki giyinebilirsin böyle. Ayrıca bir tatlıcı pantolonla gömlek giymez diye bir kural da yok, öyle değil mi? Ama dikkat et, calebi yaparken üstün berbat olmasın.
Ben de bunu söylüyordum zaten.
Evet. Artık bu şekilde giyinebilirsin. Tanrı seni nazarlardan korusun. Hey yüce Tanrım.
Suraç, bak annem sonunda kabul etti. Hiçbir şey yapamazsın. Artık her gün böyle giyinmek zorundasın.
Çok yakışıklı olmuşsun oğlum. Ama bu nedir bu? Omuzun, kolun. Gelin, ne oldu söyle. Cevap ver bana.
Anne dinle. Gelinin bir kez daha herkese ne kadar cesur olduğunu kanıtladı. Zerdeçal bu sefer pek işe yaramayacak. Zerdeçalla birlikte başka otlar da gerekecek anne.
İyi de bu nasıl oldu? Sen nasıl bu hale geldin?
Baba bak. O polis memuresi. Böyle küçük yaralar onun için hediyedir.
Ne yapıp edip başını derde sokmasan olmaz değil mi? Hadi gel oğlum.
Çabuk ol Santos.
Çavi, çayını içip hemen hazırlanmalısın. Birlikte en sevdiğin yıldızın filmine gidiyoruz. Hem yemeği de dışarıda yiyeceğiz canım. Bütün günümü karıma ayıracağım. Tamam mı?
Nasıl dışarı çıkabilirim? Mücevherleri bir şekilde annemin dolabına koymalıyım. Yoksa benim suçum olmasa da kayınvalidem olay çıkarır.
Neyin var? Filmi duyunca tepki bile vermedin.
Yo hayır. Bir şeyim yok.
Ama hep vaktimin olmadığını ve birlikte dışarı çıkmadığımızı söylüyordun. Şimdi ne oldu?
<sighs> Bununla ilgisi yok. Yani ben sadece...
Dilip oğlum. Madem çıkıyorsunuz bana bir iyilik yapın.
Evet anne.
Altınlarımı kuyumcuya götürün. Ben konuştum, onları parlatacak. Diwali bayramında onları takacağım.
Tamam anne.
Çavi kızım, dolabımdan altınları getirir misin?
Çavi, hadi sen çayını bitir.
Tamam anne.
Ben getiririm. Tamam mı?
Dilip ben...
Tamam, ben getiririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.